Teo kadar hata ben yapmıyorum. O yüzden. Ben daha çok hata yapıyorum. Teo kadar hata yapmıyorum. O nadir hata yapıyor.
Alo alo.
Ha kim geldi? Çarkan geldi. Oyun başlıyor mu? Ne kadar da olacak? O ben bir base'e yapayım geleyim.
Kahveniz benden arkadaşlar, hoş geldiniz.
Geleyim. Dur. Alo. Yok abi, mikrofon kapalı. Kim geldi? Orkun, Orkun. Hoş geldin Orkuncuğum. Ee, abonen için çok teşekkür ederim.
سأبني. كما تشاء. استعدوا.
Allah'ım ya. Sefa'yla mıyız ya? Neden? Olmadı.
Esnaf var, panda var.
Ah, ha.
Esnaf, esnafınkini çalalım.
Al hocam, afiyet olsun.
Ya senin can, canını yerim hocam. Çal götür. Ben koyun bulma konusunda çok zayıfım. Bak o sarı haritanın ortasından çıkmış tüm koyunları toplamış rakip. Benim bu konularda büyük zaafım var. Anlamıyorum, çözemiyorum.
Oh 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 oh.
Yani kritik mi? Kritik. En azından başta bir on on koyun olacak ki bir süre rahat edesin. Ben anlamıyorum bu konudaki beceriksizliğimi.
Haritayı ezbere bilmiyorsun. Nerede koyun olur?
Ya Ez, ezberden değil de koyun spawn noktaları.
Oyun random spawn olmuyor mu?
Ha işte.
Yani e, abi şöyle bir paterni var aslında.
Hı.
E, Town Center'ın hemen çevresinde bir daire çizeceksin önce.
Hı hı.
O daireyi çizdikten sonra yani şey tek şey oynuyorsan ama tek scout oynuyorsan, iki scout oynuyorsan birini direkt ortaya göndereceksin. Ortadan bir daire çizeceksin. Sonra town center'ın çevresine bir daire çizeceksin. Ondan sonra ke- kenarları falan gezmek lazım. Ya böyle bir patern var. Hani.
Ya ben adamların üstüne denk geldim ya koyun arayacağım diye.
القرويون مستعد.
Neyse on tane buldum en azından. Ha, çok mu iyi? Yok ama iş görür işte.
سأنفذ. سأذهب.
Şimdi bu yavrucakları bir yuvalarına ulaştırayım.
Birisi bana çok yakın.
Benim yanımda kim var?
Ee, şu turuncu turuncuyu mu diyorsun?
Ha ben en uçta mıyım?
Turuncuyu mu diyorsun?
Evet, turuncu.
Tamam abi bu bu e, haritanın spawn'ı biraz böyle erken ikinci çağda girmemiz lazım. Bence erken bitirelim bu maçı.
Olur.
Hemen hemen.
Çünkü e, mesela morla turuncu çok yakın hakikaten. Muhtemelen ben e, şey Panda'da sen de birine çok yakınsın Panda. Farkında değilsin ama diğer mesela adam şuralarda bir yerde.
Herkes odun gitsin arkadaşlar.
Muhtemelen. Duydun değil mi beni Panda?
Evet evet ben sarının dibindeyim zaten.
Evet. Sarı mı? Bence sarıdan daha yakın biri var sana sanki. Şuralara dikkat et.
Nasıl ya?
Or- orayı bir scoutla bak. Bak yeşil var görüyor musun?
Aa evet vallahi burada. Olayı kes. Cut the move. Lan oğlum boş durmayın lan. Şu, gidin.
O zaman ikinci çağda e, ben e, Panda ile sola giriyorum.
Benim burada
Siz de esnafla sağa giriyorsunuz abi. Tamam.
Ben hemen şu arkadaşı yollayayım. Vay anam vay. Okey. Dede boşta kaldı. Ha dedemi şey yapayım. Biraz haritadan dolayı şaşırdım.
boşluk var.
Afalladım ya. Kontrolü orada kaybettim de problem yok.
Burada scout'um var.
Ben hemen şey yapmalıyım.
Özellikle oraya koydum.
Ah şapel. Ufu. Adam da basmamışız. Double eşek.
مستعدة. كما تريد. أنقب.
Triple eşek. Neyse ben yeşile şey çökebilirim ya. Şu arkadaşı şuraya park edelim bir. Süvari okulu. Oy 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 oy. Fransız bir de bendeki. Bir tane de sarıya park edeyim o zaman. Dedem boostla dedem. Dedem boost. Dedem go crazy süvari gelecek. Adam bizden önde. Hadi dedoş. Hadi dedeciğim başarabilirsin.
Yeheren'de
Welcome. Tamam yeter ya. Ba- bayağı bir dağıldık ya niyeyse. Rokçucuğum canım teşekkürler çaylar için. Bugün senin fındıklarını aldık ya- andık yayının başında. Bir açar izlersin tekrarını.
bayağı bayağı bir andık. Evet.
Senin fındıkları bayağı bir andık. Bu arada müthiş kötü start aldım yani şey yapamadım. Build order'ı tamamen sıçtım. Ama dedelere güveniyorum yani.
E, süvari okulunu bitirmiş.
Evet evet ben şimdi
Ve dört beş altın toplamaya devam ediyor. Bu herif full süvari gidebilir ha.
evet evet o yüzden Barracks baba ba, Barracks Show. Bir de Tower Show.
لدي مهمة في الحال. سأبدأ العمل.
Nice.
Bu niye bana saldırmıyor? Bir işçisini öldürdüm. İki işçisini öldürdüm. Gözcüyle.
Fark etmemiştir.
Tadını çıkar. Hiç şey yapma ya kardeşim.
Aa, daha yeni çağa geçiyor.
Ta-
Ondan baraka basamadım.
Sen tadını çıkar kardeşim. Çok da şey yapma. İkinci bir ahır var mı lan bunun? Yok. Tek ahırdan tamam.
جاهزة للعمل.
Şimdi bir tane göz korkutmak için yeter.
أنا فرحة.
Aa.
ما حاجتك؟
Yok, yok, yok.
Daha şöyle dursun.
لدي مهمة؟ أنا متجهة. أجمع الحطب إلى ما تفعلون.
Bir tane daha basalım. Hemen nereye yapabilirim şeyi?
Hmm.
Ha, şuraya yapayım. Buradan upgrade yaparım.
Yani altına gönderelim. Blacksmith upgrade'i.
Bu daha yeni baraka kuruyor lan. Dört tane altında adam öldürdüm.
Atlı okçuyu çıkardı.
Boşluk şunu şunları alalım mı seninle?
Hangileri?
Şu maden şeyini alalım maden.
Hadi lan yüz elli oldu.
Binasına gerek yok. İşçi öldür.
Hadi lan.
Madem binasını bırak abi. İşçi önemli bizim için. İşçi önemli, işçi.
Tamam.
Madem binasını boş ver.
Hadi oğlum.
ما حاجتك؟
Ay eve ihtiyacım var. Supply lock yapabilmek için.
ذاهبة الآن. سأنطلق.
Yeşilin altını kestim, tamam. Süvari yapacaksa da iki tane çıkarmış ama o kadar da yapamaz. Oo, çok süvari geliyor ama.
Okçularını alsan.
Altın toplamasını engellemeliyim bu aslında.
Bana sıkıştır abi.
Ne abi?
Hani öldürüyor.
E, Boşluğa diyorum abi.
Ha.
Ben yavaştan toparlanıyorum. Panda.
Tamam. Ben de mız- mızrakçıları hazır ettim.
Tamam.
Hatta bir şey yapayım hemen.
Daha okçu getir ama.
Demirci yapabilsem param yok şu anda. Şey, odunum yok yeterince.
Abi diğeri de yardıma geldi. Yani senin de
Kim senin
Tamam boşluk
gelmen lazım.
yanında?
sakin.
Kim boşluğa destek verebiliyor?
Boşlukta biz şu an burada bir aksiyona giriyoruz yavaş yavaş.
İki, yani biz girdik adamlara da bana daha
Ee,
Ha tamam.
çok asker lazım.
evet daha çok, çok az. De- devenin gelmesi kötü oldu. O mızrakların ölmesin boşluk.
Teo sen neyle geliyorsun bu arada?
Ee, mızrak okçu.
Tamam. Okçuyu daha abartabilsin. Bende de mızrak var.
Tamam.
ما حاجتك؟
Ben hatta oduncu sayımı bir arttırayım ya, böyle olmaz. Kritik koçbaşı upgrade'ini yapamıyorum. Daha da önemlisi armor'u yapamıyorum. Sen geldiğinde dalabilir. Ne kadar tahminen sürer gelmen? Ben biriktirdim bayağı adam.
Abi sekiz tane
Boşluk o
Abi
okçu olursa
taraftan.
bak şu yoldan geliyor şu an.
Tamam.
sekiz
Çizgi halinde.
Ben önden gireyim mi bu süvarilerine?
tane falan.
E, tabii tabii girebilirsin.
Tamam.
أجل. مرحبا. سيتم تشييد ذلك.
Ya okçularına bir şey yapamam çünkü.
Biraz da mikro bebeğim. Tamam, tüm süvarileri öldü. Altın hattına giriyorum.
Develeri tüm mızraklayıp geliyor şu an okçular.
أجل. مرحبا. سأبني هذا.
Etrafımda hiç taş yok mu?
Resmen mikro oyun oynuyorum şu anda. Mükemmel.
Oyun dondu ha. Geldi.
Gelenlerin hepsini öldürdüm. Bir de koçbaşı yapabilsem mükemmel olacak işte, düşün.
Evet.
Ben koç peşini yapacağım abi şimdi.
Evet, sana zahmet ya. Ben de şimdi armory'yi yaptım ama hani bir tık geç kalıyorum o konuda. Süvari, süvarilerim de şey piyade.
Ya dikkat et dikkat et, geldiler geldiler.
يجب أن أجمعها.
Şimdi senin okçulara ihtiyacım var işte. Bunlar beni kayıtlar çünkü.
İyi, bir süvari bir süvaridir. Senin okçular da geldim, bitiririz. Ha tamam, geliyorum sana doğru. Seninle birleştireceğim.
سأبدأ العمل. كما تريد. ما حاجتك؟ أتحرك الآن.
Koçbaşı upgrade'ini yapıyorum şu anda.
شيد.
Ardından hızlı piyade işçi basmayı unutmuşum.
سيتم تشييد ذلك.
Helal etsin artık o kadar oyun.
ما حاجتك؟
Daldım.
مفهوم. أمرك يا سيد.
İşçilerine falan da dalıyorum.
أصلب مما يبدو.
Ee, boşluk ne durumdasın?
Oğlum.
Ee, abi çağ bastım.
Dal. Okçularına dalsan ben yolluyorum benimkileri.
Hazırım.
Tamam ben şu şu önden gözcüyle bir görüş alayım.
Seni koruyorum ben benimkilerle.
Şurada okçuları var.
İşçi hattına giriyorum ben yeşilin. Sen oklamaya devam et abi gördüğünü.
جهزوا أنفسكم أيها معي كلكم.
Ben arkadan zırhlı piyadeye dönüyorum çünkü.
Okçuları alabilir misin onları?
Abi deve, okçuları alacağım. Develeri deve geldiği zaman tanklayabilirsin beni.
Keşke Burger yapsaydım.
Tamam. Şu okçulara ben de daldım.
Fazla da öldürme.
Beraber daldık. Oduncularına dal. Sonra oduncuya bak. Oduncuları görüyorsun.
Tamam dur görüyorum.
Şurada.
Görüyorum, görüyorum, görüyorum.
Vur, daha okçu getir. Daha okçu getir. Çünkü town center.
Geliyor üret, üretimle.
Sen vur uzaktan, ben yanında duruyorum şu an.
أجل. مرحبا، أنا متجه.
Abi girme, orada şey var. Simge var, hızlı vur. Girme, sonra çok mızrakları.
Çek bir dakika. Ben girmedim, girmedim, girmedim. Çektim. Bunlar niye gitti bunlar geri?
أيها الرماحون،
Çekiliyorum ben. Geri çekiyorum. Sen vurmaya çalış.
Tamam ben gözcüleri al.
ما حاجتك؟
استعدوا. أمرك. سأفعل. سأبدأ العمل. حسنا.
ما حاجتك؟ ذاهب للزراعة.
Okçularla abi şunlara dalsana. Yolla koçbaşını şehir merkezine, zaten düşer oyundan. Ben kovalıyorum bunları piyadelerle.
أجل.
Tamam.
مرحبا. سأبني هذا.
Geliyor. Tamam güzel. Bu G G.
Tamam teslim oldu.
Tamam.
Sarıya yürüyoruz.
Go go.
تصرفوا مثل الجنود يا رجال.
Ben burada sabit duruyorum.
Ee, biraz etrafı ya Çin'i Çinli'nin
على استعداد لبعض العمل. كما أمرت.
e, şu memuru da alalım.
سأبني ذلك الآن.
Ve arkada şurada işçileri varmış.
Artık biraz da ben de şey yaptım, saldım. Çağma yok yani. Giriyoruz, bitsin oyun.
Al işçilerini öldürsen.
Abi
Ne oldu?
sıkıntı yok bizde.
Bizde sıkıntı yok. Bizde bir şey yok. Siz kendinize bakın.
Tamam. Yok biz birini düşürdük zaten.
ماذا لديك لأفعل؟ سأفعل هذا الآن.
Her şey yolundaysa çiçek gibiyiz.
Yardım.
Onu da yıktım.
E, panda.
Canım.
Panda.
Geldim. Geldim.
Başında duruyorum orada. Bir şey gelirse diye.
Boşluk şey yapabiliyor musun koçbaşı falan?
Yapıyorum şu an. Başladım.
Tamam başla buradan bir alalım, alalım biz de yürüyelim.
Geldim. Bana doğru kayıtla. Sen okçulara odaklan. Ben onları senin çevrende dans edeceğim. Ekstra okçu getirebiliyor musun Teo?
Getir geliyor geliyor yolda.
Tabii süvariye karşı artık biraz zayıf kaldık ister istemez.
Kaleye kim? Sen mi kuruyorsun? Ha tamam.
Evet.
Tamam şunu da dalıyorum ben.
Kayıtlıyor doğal olarak. Haklı olarak kayıtlıyor kendisi.
Ben yanında duruyorum.
Abi şu arkadaki ne şu arkadakini şey yapsana. Ona göndersene koçbaşını.
İşçi hattına sokuyorum abi adamları.
Tamam şunu bir yıkayım.
Abi simgeyi yıkalım ki. Aa geldi.
Geldi geldi deve geldi.
Eli değil. Rus okçuları geldi.
O e, okçu geldi buraya. Moğol'un okçusu var. Ben kovalamıyorum.
Tamam abi. Devam et. Kovalama, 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 kovalama bana gel.
Kovalama abi sen gel yakın dur. Yakın dur.
Bunlar as e, şeye doğru yürüyor değil.
Dalmaya devam mı Teo durmadan?
Devam devam.
İşçilerini vurmasın o.
Vursun vursun. Vursun.
Lan çocuklar dalsanıza, niye bakıyorsun?
Sen dön saldır sen dön. Dön dön dön.
Saldım saldım bir az kaldı orada.
Çağ atlayamamaktan <laughs> çürüdüm. İmdat. Çürüyorum çağ atlayamamaktan.
Şunu yap, şu binanı yap. Mancını yap. Bu da çıkacak şimdi. Koçbaşı vuruyor da düğmeye çalıyor çok fazla. Bir tane daha yapıyorum koçbaşı.
Yap abi yap.
Çok fazla okçu olduğu için sen, sen okçu spamla abi. Şeyleri bana bırak, piyade tarafına.
Okey.
Ya, getir, okçuları da gelince geri çekiliyor zaten. O kadar da mikrolayamıyorum. Sen okçuyu abart abi.
Abi şunları saldır. Ya piyadelerini sokmaya gerek yok.
Gerisi bende.
Zaten ben de buradan vuruyorum.
Biri daha teslim oldu. Kim bilmiyorum ama.
Ailemiz kim? Ya, tamam sarı gitti.
Aa, o da mı gitti? Tamam. Gerisi sizde arkadaşlar. Ben çayımı almaya gidebilir miyim?
<laughs>
Ha. Vallahi gidebilirsin yani.
Tamam, ben çay almaya gidiyorum. Şöyle neye ihtiyacım var? Altın var. Benim bolca yemeğe ihtiyacım var.
Sarı gitti. Ben pembeye doğru ilerliyorum. Mu olmuş zaten o.
Hmm, Moğol'a bir bakarsan iyi olur ya.
Sen o sporu yaparsın Teo. Benim tanıdığım Teo yok eder kardeşim.
Evet. Bu doğru. Ah.
Çağ atlayabilecek. <laughs> Tamam tamam çağ atlayayım. Adam basmayayım artık. İptal ediyorum her şeyi. Adamları da iptal ettim. Bak olmuş adamları iptal ettim. Kaynak lazım çünkü kardeşim. Çağ atla, atlayamadı dedirtmem kendime.
Kontrol Ö yapsana, bir şeyleri topla. A F K askerleri.
Hı. Getireyim senle yollayayım bir yere.
Boşluk.
Ha.
Aa çağım geldi. Teşekkürler.
Şam geldi.
Ay çağım geldi tatlım. Kimin çağı bu?
أصغوا جميعا.
Abi Moğol bende.
انتبهوا جميعا.
E.
Moğol bende. Hmm.
Yani beş beş sekiz.
Tamam tamam hadi yıkalım abi Moğol'da. Bo- benim boşluğumu üzemezler ya.
Bana.
Ya teslim oldu.
Benim boşluğumu üzmesinler ya.
Tamam. Şimdi işte boşluk salalım buraya direkt diyelim şeye pembe oğla.
Hadi mo- pembeye dalın.
Zaten
Pembeye dalın. Bitirin bu işi.
İşçi öldürüyor ya. Şerefsiz.
Manguday Show. Abi senin okçular Teo.
Mangudai.
Ben bina yıkıyorum.
Heh.
Ben bunlarla uğraşamam. Kayıtlar beni. Ben binalarını yıkıyorum direkt. Armorisini falan yıkayayım böyle. İtlik değil mi? Çünkü yıkabiliyorum yani. Boşluğu üzmek ne demekmiş? Bu arada Manguday'la öyle bir sıçtı ki bu. Şeyleri de bir şey yapamaz.
Abi Mangudai bence bayağı zayıf yani bu arada.
Ko- Kotsibasileri de bir şey. Herhalde son maçta hüzünlü yenildik diye yüzümüz gülsün diye böyle düşman gönderdi diye tahmin ediyorum.
<laughs>
Ben işçi hattına giriyorum. Boşluk Sefa katılmak ister misiniz bize?
Gir gir.
Biz girdik. Biz, biz buradayız.
Boşluk katıldık zaten.
Biz buradayız abi.
Nerede? Oo, çok iyi. Tamam.
Biz buradan giriyoruz.
Ama işçiler burada bak. Gel burada işçileri kes oğlum. Aga be.
Ya.
Zaten.
Aa bak.
Ya.
Hemen çay alıp geliyorum.
Ama.
Tabii bende.
Ya şimdi bu kısa sürdü bu maç.
Buna bakacak bir şey yok ya. Diğer maça geçelim.